Herkese merhabalar. Nasılsınız Dilek Hocam?
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Sizler iyisiniz.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Tabii dışarıda hava farklı olduğu için, evlerde merkezi sistemi olduğu için biraz serin. Ben de bugün evet kısa kolluyla üşüyorum evde ben.
Serin. Eyvahlar olsun. Yok, Ankara bugün güzel. Dün çok kötüydü ama bugün güzel. Bahar geliyor. <laughs> Yaz geliyor.
Yani yaz geliyor da dün akşam da biraz serindi. E tabii biraz dışarısı serin olunca ister istemez evde üşüyoruz yani.
Valla dün bayağı Ankara kötüydü. Biraz canım karpuz istedi. O da soğukmuş. Daha ikinci dilimde hemen böyle bir baktım ki dişlere mişlere tabii. Dikkat edeceğimiz bir döneme giriyoruz.
Evet.
Aslında bir mevsim geçişi, dikkat edeceğiz. Ama toparladık hemen, o 20 dakika 30 dakika sürdü, geçti bitti. Buyurun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Valla iyiyim. Projeler geliştikçe, fikirler, hani bir de aynısını yapmayıp kendiniz bir şeyler kattığınızda, sonra piyasada bunun fiyatının görünce aslında ne kadar faydalı bir iş yapıyoruz buradan önerilerde bulunarak. Onun için o çok hoşuma gidiyor. Birçok arkadaşım deniyor. Uygulamalarını bazen bizimle paylaşıyorlar. Veya biz görüyoruz, bir şekilde yapmış oluyorlar. Onun için çok mutlu oluyorum. Bugün de yine böyle bir farklı, keyifli bir çalışma yapacağız. Alternatifler sunacağız.
Güzel bir çalışma yapacağız. <laughs>
O zaman bugün eğitim uzmanımız Dilek Hanım'la birlikteyiz. Dilek hocamızla birlikteyiz. Bakalım bugün ne yapıyoruz, ne dikiyoruz?
Peki. Şimdi artık yavaş yavaş balkon sefalarımız başladı. Onda bahçesi.
İnşallah.
Tabii tabii. Yavaş yavaş balkonlarda oturmalar başladı.
Evet.
Özellikle benim Adana bölge tarafım falan artık yanıyor zaten. Onun dışında özellikle yine Kayseri için söyleyeceğim bağ evleri. Türkiye'nin her yerinde aslında bir böyle şu anda bu mevsimden sonra bahçe, balkon, teras şeklinde oturmalarımız başlar. Şimdi orada da masanın üzeri çok böyle dağınık kalsın istemeyiz. Masa üstünde bir şey.
Evet.
Bunun tasarım boyutunu yaparken aslında bunu Avrupa'da uygulanabilir bir şey olduğunu ama fiyatının Türk liraya vurduğunuzda 250-300 lira olduğunu gördüm. İnanamadım. Yani bizim 20 liraya mal edebileceğimiz bir şey neden o fiyatı verelim ki? Alternatifleri yapılabilir. Örneğin ben burada bir çalışma yaptım. Onu paylaşmak istiyorum sizinle. Şöyle bakın. Şöyle biraz kaldırayım ben.
Ay harika.
Şöyle.
Tam bir organizer. İçine kitabını koy, kalemini koy.
Evet, içinde sonra güneş gözlüğünüz, yani masanın üzerine parlayabilmek için muhteşem bir organizer.
Evet. Kesinlikle.
Şekilleri çok fazla güzellikte yapılabilir. Ben bu ürünü çalışırken şöyle kullandım. Bakın şurası eski bir yastığımın kapağı. Yastık kapağı. Yastık. <laughs> Ben yastıkları bayağı bozdum değil mi?
Evet, valla.
Güzel değerlendirdim. Ondan sonra şimdi şöyle bakın, şöyle göstereceğim. Artık neredeyse
Harika gerçekten. Yanları cepli yani aslında.
eski bunlar her tarafında cep var. İstediğiniz gibi uygulayabilirsiniz. Yani masanın üzerinde bir selpak mendilim, içinde bir güneş gözlüğüm, kabım, okuyacağım kitabım. Masanın üzerini derleyip toparlayacak güzel bir çalışma olacak. Bunun için ne yapacağım? Keçe burada çok önemli bir malzeme. Özellikle mesela bir acı yeşil bulsaydım çok güzel olurdu ama evde ne varsa onunla götürmeye çalıştım. Şimdi benim malzemem, aslında bunu yuvarlak da yapabilirim, kare de yapabilirim. Ben biraz oval tercih ettim. Masasına göre şekillendirebilirler. Yapacağım malzemem şöyle bir keçe. Dümdüz kesilmiş
Dümdüz bir keçe aslında.
dümdüz bir keçe. Bir tabakanın eli kadardır. Yani burası 84 gibi.
Hı hı.
Daha sonra bunun 20 santim en verdim buna.
Hı hı.
20 santim enimi içerisine bir 5 santim kadar kıvırdım. Neden? Ağız çok yumuşak kalmasın diye. Oldu mu?
Hı hı.
Yani yaptığım şey 84 santim uzunluğunda, 20 santim eninde, 5 santim kadar içerisine kıvırıyorum, dikiyorum. Bu kadar. Daha sonra
84'e 20 yani değil mi?
evet, 84'e 20. Daha sonra bunu, şimdi bunun üzerine neler kullanabilirler? Özellikle bu yıl kaneviçelerini çok değerlendirdiler ama kenarından danteller arttı. Mesela bakın bende de böyle danteller var işte kenarından.
Hı hı.
Önceden halı kenarı örülmüş. Bunları geçirebilirler bir kumaşta, cepte, güzel olsun diye. Ben ne yapacağım? Biliyorsunuz kot değerlendirmeyi çok sevdik. Bu sefer bir tane de kottan değerlendireceğim. Kotun paçaları, yani cep olarak kotla çalışmayı.
Aa,
Bir de bunu
aa harika. Tam yazlık.
tam yazlık, tam keyifli, çıtır çıtır. Nevresimler çok bu anlamda işe yarar. Daha sonra şu kotun özellikle de şu hani dikiş kısımları var ya, dikiş. Bakın orayı da kesmedim.
Evet.
Orası ağız olsun diye, sağlam bir dikiş olsun diye. Şimdi en altına gelecek şekilde, yani çevirdiğimde sağlam bir dikiş olması için şöyle getireceğim. Pardon. Şu şekilde bir dikiş atıyorum.
Hı hı. Düz dikiş yapıyoruz gene.
Şuradan bir düz dikiş yapacağım. <clears throat> Zaten sadece dikişle uygulama yapacağız.
Bugün yeni gelen katılımcılarımıza belirteyim. Bugün tamamen yazlığınızın balkonunda kullanabileceğiniz ya da bahçenizin masasında kullanabileceğiniz veya evinizin balkonunuzda kullanabileceğiniz bir organizer yapıyoruz. Bu organizer masanın üzerinize koyduğunuz zaman içine defterinizi, kaleminizi, kitabınızı, yan kısımları da cepli olacak. Yayının başında Dilek Hanım gösterdi. Bu şekilde aslında bütün her şeyinizi düzenleyebileceğiniz ve masanın üzerinde toplayabileceğiniz bir organizer dikimi gerçekleştiriyoruz. 20'ye 64 değil mi Dilek Hanım?
84.
Abi 20'ye 84, özür dilerim. 20'ye 84 bir parçasını kesmiş. Üzerine de aynı zamanda kullanmadığı kotunun paçasını aynı şekilde kesmiş Dilek Hanım. Ve şimdi üstüne de bunu monteliyor. Yani malzeme olarak keçe kullandınız galiba.
Ne kullandın? Keçe.
Keçe.
Keçe kullandın. Evet. Şık, temizlenebilir, toz tutmaz. O bahçede ya da mutfak masasında kullanacağımız için.
Yani siz isterseniz eğer hani fikir amaçlı söylüyorum bunu cep yapabilirsiniz etrafına ya da yapmayıp sadece yuvarlak bir organizer da yapabilirsiniz aslında. Nasıl değerlendirmek isterseniz.
Evet. Şimdi bir sıra diktim. Dikmemin neden ceplerine koyduğum şeyler düşmesin.
Hı hı.
Yani cep oluşturacağım. Bakın şu şekilde diktim. Ve bunu alıyorum. Şimdi çeviriyorum şuraya.
He.
Hem altı temiz bir dikiş olacak. Hem de şimdi cep telefonu ölçüm olur, mendil ölçüm olur. Tamamen kalem koyabileceğim olabilir. 84'e 20 keçenin ölçüsü, evet.
Evet.
Yine tabii kendilerinin bunu ütülemesi lazım ama ben ütülemeden şimdi buradan yapıyorum.
Yani aslında siz o cep ölçülerini kendi isteğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Dilek Hanım'ın dediği gibi daha bir kısmını mesela daha dar yaparsınız. Diğer kısmını daha geniş yaparsınız. Diğer kısmını daha dar yaparsınız. Siz kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz.
Evet, mesela eski bir yine çarşaf kalmış kumaşları vardır. Böyle çıtır çıtır renkli renkli falan böyle. Bunların altına çift yönlü yapışan tela koyarlar ve o telalardan hani buraya ütüyle yapıştırdıktan sonra henüz ikinci dikişi gerçekleştirmeden mesela buraya bir tane atalım, değil mi?
Hı hı. Yapalım.
Az sonraki cebe bir tane atalım.
Size daha farklı kumaşlar olur. Daha farklı kumaşları kumaş transferi yaparsınız.
Kaç tane cep istiyorlarsa gerçekten
Aslında tamamen o kişinin kendi kullanım tarzıyla alakalı. Bazı insanlar hani daha minik minik cep ister, içine daha minik minik şeyler atmak için. Aslında siz nasıl kullanmak istiyorsanız o şekilde ceplerinizi, ölçülerini yapabilirsiniz.
böyle aslında böylece hem şeyi kullanmış oluyorlar içini sepet olarak işte büyük parçalar için. Ondan
Kesinlikle öyle.
hem de kenarlarının ceplerini kullanmış oluyorlar. Güneş gözlüğünü bulamam ben genelde, biliyor musunuz? Yani ya kafada tutuyor olurum. Onun için güzel geldik bahçede biraz kullandık, onun içine at. Derli toplu olmak için keyifli.
Çünkü genelde zaten özellikle yazlıkta, bahçede ya da balkonda illa o masanın üstüne kitaptır, gözlüktür. Ya o balkona ya da bahçeye nasıl gidiyorsak illa bir şey bırakılır gerçekten.
Evet. Hani bir de hani böyle kahvemiz oluyor işte, o nedenle hani ortalık çok dağınık durmayacak. Aradığımızı hemen bulabileceğiz. Evet, oraya bir tane de böyle çiçek attım. Sonra bakın bir yüzüne bir tane de şuraya cep yapalım.
Hı hı.
Ben buna 1, 2, 3, 4 tane falan, 4-5 tane yapmış olacağım.
4-5 cep mi yapmış olacağız buna?
Yani daha çabuk olsun diye.
Yapıyorum. Evet.
Siz daha fazla cep yapabilirsiniz bu arada. Hani biz daha hızlı olsun hem tekniğini görün diye
Evet. Aslında bir.
4-5 cep yapıyoruz.
Çok fazla.
Sadece aslında büyük bir cep de yapılır. Bir kenarından dikilir, diğer kenarından dikilir. O şekilde de kullanabilirsiniz.
Biraz küçültmenin faydası şudur.
Heh.
Hani koyduğunuz şeyin bir ağırlığı var ya.
Evet.
O ağırlığı engellemiş oluruz. Devrilmeyi engellemiş oluruz.
Bugün tamamen masaüstü organizer yapıyoruz. Yani kitaplarınızı, gözlüklerinizi koyabileceğiniz yuvarlak bir organizer dikimi gerçekleştiriyoruz.
Evet. Eski dantellerini falan çok güzel değerlendirebilirler bununla. Şimdi bakın şöylece bitirdim.
Hı hı.
Tamam. Şöyle dikmiş oldum.
Harika. Biraz yakına alabilir miyiz Dilek Hanım bir ceplerini görmek açısından?
Ben bunu ne yaptım? Şöyle yapacağım.
Müthiş.
Bakın şuralar hep cep. Artık altı dikili ve hep cep. Oldu mu?
Harika.
Şimdi ne yapıyorum? Bunu aldım. Yüzler içine gelecek şekilde koydum. Ve şuradan bir dikiş atıyorum. Birleştireceğim yani.
Peki altını nasıl yapacağız?
Altı ile ilgili söyleyeceğim. Şimdi şurayı yaptıktan sonra keçe çalışmamızın rahatlığı o zaten.
Heh. Yani keçeyle daha rahat ve daha kolay yaparsınız. Hem de tok durur.
Evet, tok durmasını istiyoruz çünkü.
Kalın keçeyle mi yapıyoruz peki bunu, ince keçeyle mi?
Şimdi benim evimde biliyorsun çok kalın olan yoktu. Ondan sonra onun için aslında orada kot falan besliyor. Güzel oluyor. Yani kitapta bilirler.
Hı hı.
Ben orta kalınlıkta bir keçeyle çalışıyorum. Çok böyle elek gibi değil. Hani o sıfır yapmıştık ya, ondan değil. Biraz üstü. Şimdi bunu yaptım. Esas ben bunu yaptığımda Hazalcığım ve sevgili izleyenlere şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şu fazlasını keselim. Benim aklıma gelen yine onlarla paylaşmak istediğim bir şey var. Bu şekilde yaptığım zaman örneğin hemen çeviriyorum bakın. Tamam, diktim çünkü dikişini yaptım.
Hı hı.
İpliklerini henüz kesmedik ama. Bakın bunu şöyle oldu. Tamam.
Süper.
Hazır.
Şöyle yapayım. Şöyle. Hazır.
Harika.
Çok şık oldu değil mi? Yani bahçede kullanmak.
Evet, kesinlikle.
Bunu alt tabanını yapmadan ne yapabiliriz? Alt taban yapmıyorum. Efendim mesela evde şimdi saksılar var ya uzun ince balkona asılan.
Evet.
O saksılardan bir tanesi eskimiştir.
Evet.
Hiç çiçek ekersiniz. Yine bunu masa üzerine organizer o saksının üstüne oturtursunuz. Bu. Yani saksının etrafına koyduk diyelim. Olur mu? Bence çok şık oldu.
Süper.
Böylece hem burada çiçeklerimiz olacak hem de burasını kullanabileceğiz. Cepleri kullanabileceğiz yani şunu. Bir de saksı değil, benim işim bu.
Evet, süper.
Teşekkür ederim. <laughs> Benim işim de bu, tasarım kısmını seviyorum. Sonra
Nezaket Hanım, çok özür dilerim Dilek Hanım. Nezaket Hanım, bugün masaüstü organizer dikimi gerçekleştiriyoruz.
evet. Şimdi o saksı için müthiş bir fikir. Bir diğeri ne olabilir?
Hı.
Kek kalıplarımız. Yine aynı şekilde dikdörtgen, böyle bir yüksek, eskiyor, çiziliyor, teflonlar vesaireler çiziliyor.
Evet.
İşte onun da aynı şekilde getirdim. O kek kalıbının içine bunu koyduğumda böyle bunu da çıkartıp değiştirebilirim. Farklı alternatiflerini yapabilirim. Oldu mu? Yani illaki alt geçirmek zorunda değilim. Organizer'ın bir tarafı da bu. Çok daha fazla ürün çıkarabilmek. Şimdi ben doğrusu bunu öyle saksıyla kullanacağım.
Süper gerçekten. Gerçekten harika bir fikir.
Fikirler. Şimdi şöyle yapalım. Bunun altını nasıl yapalım? Şimdi alırken burada dikkat etmeleri gereken bir şey var.
<laughs>
Ölçü alırken böyle yatırıp ölçü almayacaklar. Oldu mu? Yatırıp ölçü almayacak. Ayaktayken ölçü alacaklar.
Ölçüleri tekrarlayabilir miyiz Dilek Hanım?
Tabii 84'e 20.
84'e 20.
Eğer bir arayan olmazsa kayıt yapabileceğiz. Oldu mu? Onlara hani tekrar hemen böyle oradan izleyebiliriz.
Tabii tabii.
Yine sayfamızda da paylaşırız. 84'e 20. Şimdi altı için ölçü alırken tabanı getirdim.
Hı hı.
Keçeden yapacağım. Böyle dikine alsınlar. Oldu mu? Yatırdığınız zaman ölçü uzuyor çünkü.
He.
İki orta izini alıyorum. Şöyle bakın. Şöyle yapalım. Yani şurası bunun altı.
Hı hı.
Sonra bunun kenarından böyle kalemle o ovali versinler ve ikiye katlayıp kessinler. Biraz tamam.
Süper. Anladım.
Daha sonra ne yapıyorum? Bunu alacağım. Orta işaretini Bakın altın pardon. Alta birini buraya, birini buraya gelecek şekilde iğneliyorum. Yani ama biraz şeyden.
Onun da etrafını düz dikişle bitirmiş oluyoruz aslında, değil mi?
Yani öyle o kadar basit yani.
İsterseniz bu etapta havucumuza geçelim. Alt kısmını diğer şeyde gösterin. Organizer'ınızda gösterin.
İğneleyeyim sadece.
Hı.
Sadece bir iğneleyeyim. Dikişimin biteceğini görecekler. Evet, iğneyle tutturduğum zaman burada oldu mu? Biten parçam bu olacak. İşte bunun içerisine de böyle kitabımızı koyabileceğiz. <laughs> Mendilleri koyabileceğiz. Bakın oldu mu? Telefonumuzu koyabileceğiz. Şık bir organizasyon olacak işte.
Süper.
Tamam.
Harika. Ellerinize, emeğinize sağlık Dilek Hanım.
Diyorum. Bir tane daha alternatif göstermek istiyorum.
<laughs>
Hemen bunun da altını yapmadım. Bakın böyle üzerine
Ay bu harika olmuş. Süper bu.
mesela ağzını pomponlayıp aynı yastık kumaşından koydum ben. O vardı renkli renkli. Yine böyle cepleri kahverengi de çalışması.
<laughs>
Bakın bahçede düşünün bunu ne kadar keyifli oldu.
Ay evet.
Oldu.
Yeşillerin arasında cıvıl cıvıl.
Evet. Bu da bir alternatif. Şimdi gelelim havuca. Umarım anlamışlardır. Bir sıkıntı yoktur. Bir de böyle artık kumaşlarımız çok oldu ya.
Evet.
<laughs> Kumaşımız arttı. O zaman o kumaşları da atmayalım. Mesela böyle bir havuç yapalım. Şöyle göstereyim.
Harika gözüküyor.
Nasıl? Evet. Havucum için ölçülerim. 2 tane düz turuncu.
Şu an bende yayın durmuyor ama hani diğer katılımcılarımıza belirtirse sizde yayın duruyor mu? Ben de şu an net Dilek Hanım.
Şu an yok bende. Bazen siz oldunuz ama
Ben bir katılımcımız yayın duruyor demiş de Özlem Hanım. O yüzden sorma ihtiyacı duydum.
öyle. Peki. Şimdi şöyle 8 santim eni, 20 santim boyu.
<laughs>
Şöyle. Ve bunun 4 santim eder değil mi? Yarısı 8 santim ya.
Evet.
4 santimden bir üçgen şeklinde dikeceğim. Çizsinler ve diksinler. Hemen dikiyorum ben de.
Şimdi de böyle evinizde kullanabileceğiniz tatlı aslında bir obje, yani havuçtan obje diyebilir miyiz mutfağınızda kullanabileceğiniz şıklıkta?
Şöyle düşünüyorum. Yine bu sepetlerin içerisini yayvan yapıp bu sepetlerin içerisinde bunlarla süsleyebilirler.
O da çok tatlı olur.
Bir. İkinci, Özellikle bildiğim için söylüyorum, Kiraz Festivali, Portakal Festivali, işte hani bu tür illerde birçok festivallerde bunları yapıp satabilirler. Hem organizer'ı hem de bu tür meyveleri.
Aa, çok güzel bir şey geldi, fikir geldi Lütfiye Hanım'dan. İğnelik de olabilir diye. Evet, süper bir iğnelik olur. Gerçekten harika fikir. Elmadan iğnelik de olur, bundan iğnelik de olur. Dediğiniz gibi organizerin içine süs olarak da kullanılabilir. Çocuklar için oyuncak olabilir demiş Nezaket Hanım şu anki havuç için. Aynen öyle. Evcil hayvanlar için oyuncak da olabilir aynı zamanda bu arada. Yani siz aslında nasıl değerlendirmek isterseniz.
Evet. Kabaca kestim. Bakın bir sadece üçgen diktim. Ve daha sonra hemen çeviriyorum.
Hayır, hayır, hayır. Bende de bir dondu. Şimdi geldi tekrar. Şu an evet, evet.
Tamam mı? Peki. Şöyle yap.
Şimdi çeviriyoruz.
Çevirdim. Aynen öyle. İçerisine hemen bir boncuk elyafla dolduracağız. Havucum hazır. Oldu. Daha sonra
Dilek Hanım, boncuk elyaf doldurmadan diğer objeden gösterebilir miyiz nasıl yaptığımızı? Çünkü yayınımız biraz donmaya başladı da.
2 dakika şöyle hani boncuk elyafı göstereyim. Şöyle doldurdum. Sonra 2 tane yaprak için bakın şöyle kesip bir oval dikiyorum. Birini dikeyim hemen.
Kesinlikle öyle. Evet, farklı boyutlarda yapıp mutfak süsü de olabilir. Kesinlikle doğru.
Şöyle yapalım. Hemen dikiyorum. Bakın çok basit yani
Oval dikiyoruz şu an.
aslında hazırız. Şöyle hemen oradan tabii şey dönecekler. Çıt falan atacaklar. Ben şöyle bir iki yerine atayım. Bitti. Yaprağım da bitti.
Gerçekten harika. Yani siz tabii ki sevgili katılımcılar, siz evde nasıl değerlendirmek isterseniz mutfakta olursunuz.
Yaprak
Aa, çok güzel bir fikir geldi bir katılımcımızdan daha. Çok güzel bir fikir bu da gerçekten. Taç olur mu, toka olur mu demiş. Olabilir. Taçın üzerine yapıştırılır böyle.
olur.
Çok da tatlı olur.
Aynen öyle. Ölçülerini de değiştirebilirler. Hemen ne yapıyorlar? Bakın ben şurada havucum. Biraz daha ucu var bunun da olacak. İplikle büzüyorsunuz. Büzdüğünüz yaprağı da oraya ilave edip havucunuzu çıkarıyorsunuz. Oldu mu?
Ay gerçekten harika.
Bu kadar.
Bir de yaptığınız havucu gösterebilir miyiz?
Süper gerçekten.
Çok şirin oldu, çok güzel oldu. Böylece hem organizer'ımızın içerisine oldu mu şöyle süsleyebilirler işte. Bizden bugünlük bu kadar.
Şöyle ellerinize sağlık, emeğinize sağlık. O gerçekten havucun bir tık daha küçüğünü yapıp hani tokaların böyle geçirme kısımları oluyor ya Dilek Hanım. Onu üzerine yapıştırıp şöyle aynen aşırı tatlı durur yazın.
Şöyle. Evet, biz Portakal Çiçeği Festivali'nde Adana'da buna benzer portakallar yapıp kafamıza takıyoruz zaten. <laughs> Bu yıl yok.
Gerçekten süper. Yani çocuğunuz için de çok güzel bir toka olarak da değerlendirebilirsiniz. Ben şahsen kendim takarım yani yazın böyle bir şey. Hiç şeyim olmaz.
Evet. Organizer'ı denesinler. Çok keyifli olacak.
Evet.
Dediğim şekliyle saksı üzerinde denesinler. Çok memnun kalacaklar. Bizi etiketlemeyi unutmamasınlar.
Elinize, emeğinize sağlık Dilek Hanım. Gerçekten gene şahane ve güzel fikirlerle yayınımıza bir canlılık ve heyecan kattınız. Elinize, emeğinize sağlık. Tekrardan bu canlı yayınımızı bugün veya yarın Singer Türkiye Instagram hesabımızda IGTV'de yayında bulabilirsiniz. Aynı zamanda ben bugün hemen yapmak istiyorum ama derseniz de Singer Pop Dilek Hoca Instagram hesabından da Singer eğitim uzmanımız Dilek Hanım bugün kendi sayfasından da yayınlayacaktır. Aynı zamanda dediğim gibi yarın ve bu akşam da Instagram'da bulabilirsiniz Singer Türkiye hesabınızda.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın.
Herkesi çok özledim.
Öpüyorum sizi.
Herkesi
Yarın Sevtap Hanım'la birlikteyiz. Biz teşekkür ederiz Oya Hanım.
sizi de özledim.
Hepinize selamlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yarın saat 2'de tekrardan buluşmak üzere. Hoşça kalın diyoruz.
Sevgiler.
Hoşça kalın.
Sevgiler. Hoşçakalın.